Hulusi Akar. Hulusi Akar'ın kızı Amerika'da biyoloji okuyor. Sonra Amerika'da biyoloji okuyan çocuk birdenbire Hacettepe tıba geçiş yapıyor. Hacettepe'den mezun. YÖK'ün aklı başına 2014'te geliyor, soruşturma açıyor. Soruşturmayı nasıl tamamlıyor biliyor musun? Üzerinden 11 yıl geçmiş olması yatay geçişin ve kazanılmış hak doğurması nedeniyle sorun görülmediğinden diploma iptaline gerek yoktur. Yahu biyolojiden tıbba geçen insanın 11 yıl sonra diplomasının iptaline gerek yok diyen YÖK Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını 35 yıl sonra iptal etmekten hiç utanmadınız mı be kardeşim? Utanmadınız mı? Kuşkusuz karneniz bunlarla sınırlı değil. Ancak zamanıma bunları sığdırabiliyorum. Fazlasını siz çok iyi biliyorsunuz. Şundan emin olun. Vatandaşın, gencin, çocuğun, memleketin hakkını sizde bırakmayacağız.
Kardeşim, utanmıyor musunuz? Aynı şeyi temcit pilavı gibi tekrarlayıp duruyorsunuz. Öncelikle tesis edilen işlemin bir denklik konusu olmadığı, yapılan işlemin yatay geçişi olduğu gerçeği göz ardı edilmemelidir. 50 kere söyledik. Bahsi geçen yatay geçiş işlemi ilgili üniversitenin akademik bilimsel kurulunca değerlendirilmiş ve karara bağlanmış olup bu yasal haktan benzer şekilde birçok öğrenci de yararlanmıştır. Türkiye'de 6 yıl süren tıp fakültesi eğitiminin 2 yıl 2 senesinde verilen eğitim programıyla örtüşen DePaul Üniversitesi Pre-Medical Biyoloji değil, Pre-Medical Biyoloji programı ABD'de sadece tıp fakültesine girmek isteyen öğrencilerin kabul edildiği uygulamalı derslerin ve klinik çalışmaların yer aldığı bir programdır. Türkiye'deki Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü ya da Eğitim Fakültesi Biyoloji Öğretmenliği bölümünden farklıdır. Bunu kafanıza sokun kardeşim.
İstanbul İdare Mahkemesi YÖK'e 25 kalem soru sordu. Sen bu diplomayı niye iptal ettin diye. Bir ayda süre verdi. O YÖK o bir ayda o cevapları vermedi. Niye vermedi biliyor musun? Çünkü hakimi değiştirecektiniz. Hakimi değiştirdiniz. Ondan sonra o cevapları verdiniz. Biyolojiden tıbba geçenin duruşması iptal edilmez, davası iptal edilmez, diploması iptal edilmez. Ekrem İmamoğlu'nun 35 yıl evvelki davası iptal edilir. Bir de buradan bize sahtekar denilir. Bu sahtekarlıklarınızın hesabını er geç hepinize teker teker soracağız.